Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi size hesabımı biraz göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi troll videosu yapıyoruz. Bu hesap da onun değil, arkadaşım verdi, hesabı sahiplendi.
Doğru arkadaşlar.
Ama geri alacak.
Şimdi hangi karakteri seçeyim ben?
Brock al, Brock.
Brock.
Bro.
Brock nerede?
Şurada. Al.
Brock'u aldım.
Yapma ya.
Tamam. Evet arkadaşlar,
Hadi.
Soygun oynayak.
bizim Sprout'umuza bakın.
Hayır, hazır verin. Hayır, spor bakını yapalım hadi arkadaşlar.
Sprout'umuza bakın. Sprout'u iyi izleyin. İsmail sen de Sprout'un yanından fazla ayrılmamaya çalış.
Evet İsmail.
Tamam.
Ben İsmail Bey, ben çimen koyduğumda çimene yaklaşmayın, geride dur.
Tamam.
Anladın? Anlaştık mı?
Arkadaşlar biraz şimdi sessiz olacağız. Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar. Sadece oyun sesi var.
Odaklanacağız.
Tamam, ben burada Jack kestim.
Doldurdun mu ultiyi?
Yok, az kaldı.
Sessiz.
Az kaldı ultim. Surge var bizde yani.
Eğer arkadaşlar ekiple birlikte Brawl Stars istiyorsanız bu video 10 like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek.
Tamam, ulti doldurdum.
Aynen.
İsmail aksesuarına basabilirsin.
Basayım mı aksesuarımı?
Doldur. Adamların yanında bak. Git şimdi de bak istiyorsan.
Ay ben gole açılıyorum.
Dur.
Tamam arkadaş.
Bastım.
Aa!
Ben bastım.
Tamam, onları kestik ama
Koşun gole koşun, sonra da bug'ı yapalım.
İsmail arkadaş atamadık.
Gelin bug'ı yapacağız. Durun.
Gelin hadi bug'ı yapak.
Adamlara ateş edin ki bari senin ultin dolsun İsmail.
Dur dur dur.
Tamam ben bir vursam ultim doldu.
Ya dur ya şu.
Ama dikkat et. Girin kaleye, girin kaleye girin.
Dur dur dur, attırmayın golü bak.
Gir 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 gir.
Bak bozulur. Tamam.
Bak değme, çalıya değme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gol atamıyorlar.
Orada kal İsmail.
Ama bu çalı bir süreden sonra geçiyor.
İsmail şimdi gel.
O yüzden tekrardan ulti doldurmak gerekiyor.
Bu
Şurada Surge var arkadaşlar. İsmail tamam.
Gördüler mi?
At.
Ben doldurdum ultiyi.
Tamam, beni bekle.
bug değil ki.
Ya işte troll gibi bir şey ya.
Troll.
Troll yapıyoruz. Daha çok troll gelmesi için 10 like. Bakalım 10 like'ı geçebileceğiz mi?
Saldırın.
İsmail ekranda çekiyorsun değil mi?
Yok, kendi facecam yapmadım. Bugün artık facecam'siz oynayacağız. Özel videolarda facecam yaparım.
Tamam arkadaşlar, hadi atağa çıkalım.
Allah Allah, şimdi size bir özel vuruş yapacağım. Tsubasa vuruşu.
Onlarda bak deneyelim mi?
Abi şey oluyor ya. Kalkanda doğuyorlar ya. Siz ne yapıyorsunuz?
Ultim dolu.
Tamam gelin gelin kaleye kaleye kaleye.
Hayır dur, onlara ateş edin öyle. Bak 28 saniye var. Ultim 28 saniye dayanamaz.
Gel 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 gel.
Çabuk gelin, çabuk gelin.
Onlara biraz troll manyağı yapak. At hadi.
Tamam.
<laughs>
Abi çok zevkli bir şey Ya ben çok eğleniyorum.
Ben bir tane daha ulti doldurmam lazım bana. Çabuk Jessie'ye vurun. Tamam aldım.
Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte troll en başı.
Herkes gülücük atsın. İsmail sen hava atın sen.
Trollümüz başarılı.
Şimdi bir tane daha. Bu sefer de elmas kapmaca oynayacağız.
Hayır.
Evet, elmas kapmaca.
Tamam hadi elmas kapmaca.
Hayır hayır, şey soygun soygun, özür dilerim arkadaşlar, soygun.
Abi biraz soygun deneyelim.
Bir soygun. Ben bir karakterimi değiştireyim.
Ben de arkadaşlar. Hatta benimki kalsın arkadaşlar.
Ben 8 bit oynayacağım.
8 bir kalsın.
Arkadaşlar arkadaşımız şaka yaptı ve hesap benim PX.
Evet.
İstek yollayın. Hazır. Week week. Bu ne sesi?
Abi ben şu 8-bit'e hastayım ya.
Bak bak. Ya 8 bitin aksesuar gitmesi kötü o yazık
Evet arkadaşlar, yeniden doğma aksası.
Yeniden doğma gitti ya.
Ama bu da güzel.
Şey hızlandırıyor şeyin içinde.
Şimdi biraz sessiz olalım video. Onlar yine biraz
İsmail Facecam.
Facecam bir şey için yok da size söylemeyeceğim onu.
yapmadık facecam. Lan susun ya. Lan çocuk videolar, çocuk takipçiler de izliyor.
Abi bak şimdi facecam'ın olmaması bir tane sebebi var.
Oğlum videodayız.
3 hafta sonra gelebilir belki.
Lan videodayız, sus ya.
Tamam, açıklama yapıyorum.
Arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Yani benim dünkü Angry Stick Zombie 5 bölümünde dedim ki film halinde çekin mi? Sizde de çekin dedi arkadaşlar. Arkadaşımızın <laughs> şarjı bitti arkadaşlar.
Allah kahretsin.
<laughs>
Benim yerime hangi bot oynuyor?
Troll yapacağımızda biz trollendik.
Aynen. Tablet bizi trollüyor.
Oğlum biz hiç bunları öldürememişiz.
Abi daha canı yüzü.
Devam edin. Lan yok yok, bizi onların kasasını hiç patlatamamışız.
Aha Kerim patlattı.
Paylaştım.
<laughs>
Abi biz noobuz ya.
Arkadaşlar bir şey çekelim mi film halinde bir videolar. İstiyorsanız bu videoda kendinizi belirtin. <laughs> İyi bok yedi.
Arkadaşlar İsmail ısırdı. <laughs> Arkadaşlar İsmail kendi yapıyor.
Ay.
Ya diyorlar ya YBC alkol içmiş. Bence o yalan ya.
Aynen abi arkadaşlar facecam neden gelmiyor açıklayayım. İsmail saçını sıfıra vurdu o yüzden.
Yo.
Keltoş oldu. <laughs> Evini bilmeyenler Kamber Bakkal'ın oradaki binaya gidip bakabilirsiniz.
Keltoş İsmail.
Tamam arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik. Bay bay.
Dur bitmedik daha, bitmedi.